Oy, suvuq şu qurbet! Ateşsiz, nursuz. Turmuşı bizlerge könülsiz, cırsız. Bülbüli cırlasa, muñlarım arta. Sesçiği az ğana borluğa tarta. Tavlarıñ qarayman, çadırğa uşay. Közlerim caşara, qalbim cumşay. Bulutlar qarara aqrın-aqrın. Taptayman yalıñız tozlu collarıñ. Tüşkende cavunı şuvuldap küyüp, Öpkende közümni sıypap süyüp, Oylayman anamnıñ o bol köz yaşların, Yurtumnıñ uzaqta kömülgen caşlarıñ. Columda külümsiy qaray qızları, Közlerge oñğanlıq, süygi izleri. Oşata olarnı bahtsız esmağa, Qaramay keçemen qayğıra, qayğıra. Melevşe, qaranfil, sarmaşıq er yer. Gülleri açılğan, yaprağı qatmer. Gülleri pek qızıl, ah, nasıl qızıl! Qızılnı neçün şay süyemen bu yıl? Qızıl da curtumnıñ yaylası qırı, Qızıl da bu yılnıñ taşqan Salğırı, Qızıl da curt degen yüksek mañlaylar, O yeşil adanı qızılğa boyaylar. Süyemen bu renkni, eren rengi dep, Erenler betinde curt örnegi dep. Menim de qızılğa boyansın mañlayım, Gizlice körsünler, körmesin anayım. Bayramda, seyranda tatar qızları, Kün körip oñmağan tañ yıldızları, Qoparıp taqsınlar kökreklerine, Curt aşqı tolar tez cüreklerine.
Ölemiz onlarnı oñğarmaq içün, tatarnı tahtına çıqarmaq içün. Ya curtnı qoruy da süremiz ömür, ya curt dep cana da bolamız kömür. Bekir Sıtkı Çoban Zade, Budapeşte, 13 4 1918. Seslendiren Mustafa Şansal.